Oo.
Aldık punchline.
Şarkı iyi hocam.
Teoman'ın mı bu parça?
Zannet kendini tek kurnaz, İlla girmem mi lazım diyaloğa, biraz ilgiye muhtaç. Hepsi konuşuyor sanırım benim hakkımda, narsist rap duymaz. Streamleri görünce şaşırıp diyor oha bol aptal onlar. Sanıyor ki sadece bir tane şarkım var, yaptığınız boş laf. Hasetinden beni germe, cep cep ceplerim mavi ve pembe. Tek hedefim para sanıyorsan hayır, git kendine bir keyif suyu demle. Apolitik rap vergimi yağdır, sokaklar enkaz her gün ihale. Matkapsız drill dinler mahalle, daha iyi playlistimden ziyade.
Hasetimden beni germe, cidden ceplerim mavi ve pembe. Çektik dert ama bulduk çare. İçtiğin en sert şey ise nane. Bu sebepten alamam seni kale. Seni lale. Tanık oldum ama yok ifade. Açık ol bana, yapma kinaye. Olamıyorsan bak ve devam et. Handy im Bando in Favoriten und die Clippers wollen meinen Bruder ficken. Aufgrund des Drogentickens. Fick die Tochter von Herbert Kickl. Und sie vibriert jetzt wie mein Trap-Phone, auch wenn sie nicht existiert. Und ich rauche an Kerosin, wenn du einen Zug nimmst, wirst du krepieren.
Perfect.
Hasetinden beni germe, cep cep ceplerim mavi ve pembe. Tek hedefim para sanıyorsan hayır, git kendine bir keyif suyu demle. Apolitik rap vergimi yağdır, sokaklar enkaz her gün ihale. Matkapsız drill dinler mahalle, daha iyi playlistimden ziyade.